Arkadaşlar merhaba. Sizlerle beraber Angular on beş ile gelen özellikleri inceleyelim. İlk inceleyeceğimiz özellikler Standalone'un artık stable olması. Standalone on dört ile gelen bir özellikti ve modul bağımlılığını uygulamadan kaldırmak üzerine kurulmuştu. on beş ile bunu stable hale getirmişler. Hemen nasıl yapıldığına, nasıl çalıştığına bakacak olursak burada temel seviyede bir uygulamam var arkadaşlar. İlk defa açtım sizle beraber. Uygulamada bir tane modulum, bir tane komponentim var. Şimdi Angular bağımlılık gereği arkadaşlar, uygulamada bir modulu, bir komponenti mutlaka ister başlangıç için. Ve her bir komponentimizin bir modul içerisinde mutlaka deklare edilmo-, deklare edilmiş, edilmiş olması gerekir. Şimdi Standalone'da şunu diyor. Siz diyor modula ihtiyacınız kalmasın, modulu komple kaldırın ve her şey komponentler üzerine yürüsün diyor. Onun için ben buradaki modulu kaldırmak istersem modulu siliyorum arkadaşlar. Sildikten sonra app komponentime dönüp component declaration arasına virgül dedikten sonra arkadaşlar şuraya dekoratör arasına, özür dilerim. Component dekoratör arasına standalone diyerekten bu property'yi true yapıyorum arkadaşlar. Bu dakikadan sonra artık benim komponentim kendi başına hareket edebilen bir modul bağımlı olmayan komponente dönüşmüş oldu. Importlar eklemek istersem virgül dedikten sonra imports diyerekten bir yere açaraktan arkadaşlar importlarımı provide diyerekten providers diyerekten şu şekilde arkadaşlar providers'larımı istersem artık bu komponent içerisinde çok rahat bir şekilde ekleyebiliyorum. Burada tabii bunu yaptıktan sonra uygulamada biz app modulu, yani tüm modulu kaldır-, kaldırdığımız için uygulama şu anda ayağa kalkamaz. Çünkü bir tane modul istiyor en başta. Onu da o bağımlılığını da koparmak için en son olarak şuradaki main TypeScript dosyasına geldikten sonra arkadaşlar buradaki yapının tamamını siliyorum. Buraya şu şekilde kodlamamız gerekiyor. Bootstrap application dedikten sonra arkadaşlar parantezimi açtığımda bakın artık benden bir tane komponent istiyor. Gördünüz mü? Benden artık modul istemiyor. Ben buraya app komponenti verdikten sonra arkadaşlar artık uygulamam standalone yapısına tamamen uyumlu hale gelmiş durumda. Eğer ben yeni bir komponent oluşturmak istersem bu sefer şöyle yapabiliyorum. Klasörümü sağ tıkladıktan sonra terminali açıyorum. Ng generate component dedikten sonra arkadaşlar şöyle yakın çekeyim. Şuraya mesela home component oluşturmak istersem enterlamadan önce iki defa tire koyup standalone yazacak olursam artık bu oluşturacağım komponentte standalone yapısında oluşturuyor ve bir modul bağımlı olmamış oluyor. Bakın create yaptı üç tane dosyayı ve herhangi bir update yapmadı çünkü herhangi bir modulumuz yok. Bağımlı olduğu bir modul yok. Şöyle kapatalım. Şimdi home komponentime gelecek olursak da bakın otomatik olarak arkadaşlar standalone'u import ve providers'ı, özür dilerim, home komponente gelecektim şuraya. Standalone'u otomatik olaraktan eklediğini görmüş bulunuyoruz arkadaşlar. Şimdi ben main T S'de arkadaşlar eğer başlangıçta, yani uygulama en başta ayağa kalkarken, e, bazı modulları import etmek istersem virgül dedikten sonra providers'ı açıyorum.
Özür dilerim, virgül dedikten sonra önce bir obje açıyorum. Çünkü burada properties diyor. Sonra providers dedikten sonra arkadaşlar şuraya gelip artık ben burada providers'larımı tek tek ekleyebiliyorum. Şimdi burada biz e, ilk başta eklemek için ne yazıyorduk? Import import providers from diyerekten import providers from diyerekten arkadaşlar bunu Angular Core kütüphanesinden dahil ediyorum. Şöyle parantez içerisine ben uygulamanın en başında yüklenmesi gereken bir modul varsa onu verebiliyorum. Mesela common modul arkadaşlar bizim ngIf, ngFor gibi yapılarımı kullanmamızı sağlıyor. Bunu mutlaka dahil etmemiz gerekiyor. Onu bu şekilde verebiliyoruz.